Mekanda online'ız yine. Hedefimiz belli. Ulaşabilecek miyiz? Belli değil. Ama denemeden bilemeyiz. Şöyle bir göz baktığınızda aslında nereye gideceğimi az buçuk anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Evet, evet buraya gideceğiz. Taktik yapacağız. İki tane hayatta kalma geldi belki tılsımda. Ama bu beni alakadar etmiyor. Ya da şöyle de yapabiliriz. Böyle başlayalım. Bir zararı yok bana. Bu makasla idare edebilirim bir süre. Bak şimdi. Dur, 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 dur. Günün ilk eli. Dur, sakin ol. Şunu bir açıp kapatacağım. Bak şimdi. Nasıl tek attı ama işte makasın bu olayı harbiden hoşuma gidiyor. 2 vahşet. Geçen videoda vahşet gidiyordum. Vahşet hariç her şey gelmişti. Bu videoda taktik gitmek istiyorum. Bu sefer de taktik hariç her şey gidiyor. Dur abisinin gülü dur. Hah, sağ olasın. Yukarıdaki elite tek atayım mı? Hazır mısınız? İzle. Makas. Aa, üçüncü de burada geldi. Güzel güzel. 3 tılsım bulduk. Üçü de ikilikti. Hepsi farklı olmak üzere. Bana bunlarla gel. Ben bunları seviyorum. İyi oluyor böyle de. Farklı silahlarla oynamış oluyorum her bir videoda. Evet, nereye gideceğimize bakmadık ama bu durumda kanalizasyon yapalım. Ama önce şu bölgeye de bir bakmak istiyorum. Tamam, bura bir yere gitmiyormuş. 30'u açmamışım. Evet, salak kafam. Teşekkürler. Değişiklik yapmayacağım. Mutasyon olarak da dikenli uç alacağım. Çünkü çok fazla sıkan bir silah olduğu için işime yarar. Son videoyu düzenlerken fark ettim. Bu Mimi'ye öldüğüm videoyu. O şey yapıyormuş ya. Niye sersem yedim diyorum ya. Kraliçe gibi sersem atıyormuş. Yani peri yapıyormuş daha doğrusu. İki defa kalkan yapmış. Ben o kalkana vurduğum için sersem yemişim. Üst üste iki defa. O yüzden ölmüşüm yani. Lan diyorum neden böyle oldu? Her gün yeni bir şey öğreniyoruz ya. Ha bir de bir vuruş %50 vuruyor. O kadar da yüksek hasarı var. Onu da pek tahmin edemedim doğrusu. Yüksek hasar atacağını o kadar. Ha bir vurdu %50 canım gitti benim o kendine çektikten sonra. Biraz da panik oldum galiba, bilmiyorum. Böyle böyle bitireceğiz bir şekilde. Double jump'ım zaten var. Bu tılsım da pek iyi bir tılsım değil. Para olsun. Geçen videoda hiç challenge odasına da bu odalara da denk gelmedik. Şu an aklıma geliyor oda. Aa, burada yol varmış lan. Oha, ilk defa görüyorum böyle bir şey. Aa, oyunun bug'ını buldum. <laughs> Tabii bug değil. Bug değil ama ulan acaba nasıl bir yerde onu da merak ettim. Kazasız belasız atlattık burayı da. Güzel. Ekstra bir parşömen. Bir iki taktik daha geldi. Daha iyisi. Havada zıplama olmasa da olur. Zaten odayı yeni bitirdik. Aa dur. Sakin. Ey. Ey. Var ya vurdu ha. Şaka maka hasarı da yedik ama. Ha şöyle. 3 tane tabii tabii. 3 az. Arttır onu. 3 tane ne ki? Düdüğü almayacağım. Şimdilik buz zırhını değiştirmek istemiyorum. Çünkü lanetli bölgeye gideceğim için, daha doğrusu lanetli sandığı alacağım için birazdan tek yemeyelim diye zırhı kullanacağım. Daha önce de bu kartların dokunulmazlık vereni ismi neydi hatırlamıyorum şu an. Değiştirirsem de tekrar 3 topa ulaşmam vakit alacağı için değiştirmek istemiyorum ama dokunulmazlık beni kurtarmamış gibi görmüştüm. Ama işin aslı şöyleydi. Beni öldüren eleman, bıçak fırlatan görünmez yaratık. Bıçağını yediğinizde zehir yiyorsunuz ve beni öldüren zehirdi aslında. Bıçağın hasarını engelledi gerçekten. Bıçaktan beni kurtardı.
Ama zehirden kurtaramamıştı. Şanssız bir an. Bugün bir buz zırhı bolluğu var. 3. buz zırhı. Bunu alabilirim. Almayabilirim. Çok önemi yok. Alalım. Zaten daha iyi bir şey çıkınca satacağım. Bunu da satacağım ve parayı geri almış olacağız. O yüzden şimdilik kullanmam daha mantıklı. İşleyecek bir silah yok. Mutasyon alacağız. Yakın mesafeden alacağım çünkü yayın menzili çok uzun değil. Pişman olmayız inşallah ya. Fena başlamadık çünkü. Ziyan olsun istemem. Oğlum siz beni korkutuyorsunuz var ya. Vallahi korkuyorum ben sizden. Sakin olduğumuz sürece bir şey olmaz. Doğru mudur? Sakin ol. Heh, tamam. Şimdi rahat oynayabilirim. Yani onu da koruma be. Hani totemi de koruma ya. Totemin verdiği kalkanla totemin önünde duruyorsun. Bir challenge odası daha. Havada fazladan zıplama var. Çıkana kadar bunu kullanacağım. Zaten çıktığında kullanmadığın eşyalar dışarı geliyor. Silinmiyorlar. Çok odaklıyım şu an. Yakındı. Bak yakındı ama sıkıntı olmadı. İstediğim bir şey yok. Var mı? Bunu alayım mı? Bunu alayım. Ver bunu bana. Lanetli işimiz kalmadı çünkü. Şimdi buradan tabii ki surlar yapacağım. Rahat hissettiğim yer orası çünkü. Üstüne yemekçi olan da orası. Şu tareti işlemeye gerek yok. Alınan hasar düşürmesi de var. Gayet güzel. Merhamet yok almamışım. Onu fark ettim. Bunu da alalım. Hem yay için hem elektrodinamik için gayet iyi. Bankaya gitmiyoruz. Çünkü bankaya gidersem öleceğime eminim. Şimdi burada aptal bir hasar yemeden yemekçiyi bulmam gerekiyor. Çok zor olacağını düşünmüyorum. Geçen videoda bir şey daha fark ettim. O kadar şaşırıyorum ki korkuluğu çok hızlı öldürmeme. 3 tane parşömen parçası düşüyor patronda. Onu almıyorum. Üçünü birden. Artık nasıl bir dalgınlığıma denk geldiyse. O kadar şaşkındım ki herhalde. Onları alsam bir parşömen fazla girecektim Mimi'ye. Belki de o Mimi'yi kesebilirdim bir parşömen fazla olsa. Bilebilir misin? Bilemezsin. Ben de bilmiyorum o yüzden. Tamam, yemekçiyi de bulduk. Abim çok özledim seni be. Eyvallah reis. Şimdilik öksürük şurubu almayacağım.
Hello there.
Ne yapıyor bu ya? Lan rahatsız. Malez ne ara bu kadar yükseldi? Neyse idare ederiz herhalde. Birkaç tane elit keseceğiz çünkü daha. O da zaten biliyorsunuz Malez'i düşürüyor.
Amına o.
Neyse yorum yapmıyorum. Biraz geç bastık rola. Bugün yavaşız. Evet, bugün eller yavaş. Bugün o gün değil arkadaşlar. Bir tane daha. Vay anasını be. Double jump yok. İnşallah ihtiyacım olmaz. Aha sıçtık. Allah kahretsin seni. Anan. <laughs> Abi yemekçi nerede ya? Beni yemekçiye götürün. İzninizle şu şişe iksiri de alacağım. Kazık iksiri. Ulan dayı iyi para kazandın ha bugün. Burası mahzene gidiyor. Mahzende işim yok.
Daha iyi bir silah var mıdır? Yıldız öfkesini almam. Aslında hızlı yayı da bir denemek istemiyorum değil. Bu aldığım mutasyonlarla da çok uyumlu bir silah. Neyse ya, çok da para harcamaya gerek yok herhalde. Şimdilik idare ediyorum. Hasardan yana bir sorunumuz yok. Bahamut'a gideceğim yine. Bu sefer %100 alacağım. O da kayıtlara geçsin. 52 ile kaçırdık 60'ı. Üzücü. Olsundu ya. Önemli değil. Bunun hasarı da çok yüksekmiş be. Bak şimdi kritik vuramayacağız. Bunu alsak mı acaba? %40 hasar gelmiş. Bayağı yüksek. Şunu ben bir alayım elime. Bir bununla başlayalım. Biliyorum cephanesi az ama bir planım var. Bakın şimdi ne yapacağız. Kolay gelsin reis. Bunu atıyorsun önce. Böyle gittiği yere kadar. Bayağı da yüksek hasarı var harbiden. Cephane bitti mi? Hemen geliyorum buradan. Elime alıyorum bunu. Tamam mı? Aynen devam şimdi taramaya. Çok yaklaştın be kardeşim. Cephane bunun da bitti. Bir sakin olmanı rica edeceğim. Şunu bir daha ver bakayım. Hasara baksana. <laughs> Oho, bayağı güçlü lan. Parşömenleri unutmayalım. Bunları da satacağız. Evet, Legendary'yi açtık. Ben buna bir artı olarak bakarım. Anasını satayım. Allah kahretmesin. Yani keşke açmasaydım da. En son ne zaman güzel bir Legendary aldın? Yok saldırı kalkanı, bilmem ne. Asmaköy diyor. Tamam, Asmaköy yapalım. Cephane kalkanı menzilli oynadığım için hiç mantıklı değil ama en azından müdahalemi rahatlaştırıyor. Müdahalelerimi rahat yapmamı sağlıyor diyeyim. Zaten bu videoyu izleyenlerin %90'ının bildiği bir şeyi göstereyim. Tek anahtarla geçme olayını. Yüksek bir yere çıkıyorsun. Bak burada platformlar oluyor. Bunlar normalde çok görünmez yukarı bakmadığın sürece. Aşağıda kapı var. Kapıdan geçmek yerine buradaki tuzaklı bölgeyi geçiyorsun. Ve gördüğün gibi bak normalde kilitli kapı. Bu sayede ne yapıyorsunuz? İkinci anahtar bölgesine girmeden doğrudan devam edebiliyorsunuz. Allah kahretme ya. Dev katili ne abi? Yani ondan sonra ağladı oluyor. Çantaya konulabilse dev katilini alırım. Ama çantaya konulmuyor. Neyse ağlamayalım. İyi gidiyoruz. Birazcık para harcadık belki. Ama parayı sonuna kadar harcayamadan ölüyoruz. Geçen videolarda olduğu gibi. O yüzden çok da dert etmemek lazım. Her yerde korsan var ya. Bu korsanı öldürmeyle alakalı bir başarım vardı ama neydi acaba? Şu an ne olduğunu anımsayamadım. Burada bir tane lanetleyici oluyor. Kardeşim çok muhatap olmayacağım seninle. Şu tılsımı satmaya geldim. Tamam, bu tılsım daha iyi. Belki yanıcı yağ kombosunu kaybediyoruz ama olsun. Ona bağlı yaşamıyorduk zaten. Bu anahtarcıya girmemin bir manası yok normal şartlar altında.
Ama sırf ekstra para olsun diye şurayı da bir temizleyeceğim. Anahtarı almayacağım. Anahtar kenarda kalıyor çünkü. Evet, Asmaköy diyor ki türbeye git. Yani türbede bir hesaplaşmamız var. Yarım kalan. Ama türbeye gitmem için diğer anahtarı almam gerekiyor. Çünkü yanlışlıkla saatçiye giden, saat kulesine giden kapıyı açtım. Evet, bunu almam gerekiyor. Yarım kalan bir işimiz var. Onu halletmeye gidiyoruz. İki kapıyı da açtım. Çok iyi gidiyor bence. Şu ana kadar koşu harika gidiyor. Yani verdiği ödüller pek tatmin edici olmasa da doğrayıcıyı bırakmak istemiyorum. Ama bu da kanama veriyor. Ya, alınabilir miydi? Elbette. Almak isteyene saygı duyuyorum ama pas geçeceğim sanırım. Yine rezalet. Bunları satacağız. Bakalım başlangıçta lanetli sandığı her zaman veriyor muymuş? Sanki vermiyordu. Aynen öyle. Yo, verdi işte. Allah Allah. Şans mı acaba ya? Dokunulmazlığa bu sefer dönmeyeceğiz. Tamam, sakin. İyi gidiyoruz. Abim ne yapıyorsun amına?
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Karanlıktan hasar yersek oyun bitmiyor diye biliyorum. Bunu da halletmiş olduk. Güzel. Yani gerek var mı?
Değme kardeş yaralıyım. Hayaletler sarmış etrafımı.
Ulan karanlıkta çok mu kaldık ya? Abim ışık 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 ver. Allah kahretmeye ya. Ben mi kaçırdım? Hiç ışık koymadınız mı bu araya? Aşağıda parşömen atlamışız. Bunu da satmamışım. Ya Allah da senin canını almaya ya arkadaş. Burada yemekçi var mıydı? Yok, geçen haritada vardı. Bu haritada olmaz ki. Doğru. Bir yerden bir but bulsak da kim vurduya gitmesek. Şu anda bir karambole düşersem oyun bitecek. %40 can çok kolay eriyebiliyor çünkü. Dandik paketten Messi mi? Hayır. Ozan Tufan. Allah kahretmeye. Hey! Aha tuzak. Ananı satayım.